Şikayet ediyorsun beni ha? Neden ediyorsun? Ben sana demedim mi söylemeyeceksin diye? Eh ettiysem ettim, ne oldu be? Sanki bir şey oldu. Öğretmen bir şey yapmadı işte. Ama keşke yapsaydı, keşke seni dövseydi. Şimdi sorarım ben sana. Sen kimsin lan? Senin ağzını burnunu kırarım ha. Senin ağzını burnunu kırarım. Sen kimsin?
Buraya.
Ne oluyor sınıfta ya?
Siz ne bana artistlik yapıyorsunuz lan okulda?
Bunlar kavga ediyor galiba.
Ne ters ters bakıyorsunuz? Şimdi ikinizde de burada teke tek çıkacağız.
Gel lan gel. Bakalım hangimiz dövecek göreceğiz bakalım.
Senin ağzını burnunu kırarım, tamam mı? Hiç kimse bana artistlik yapamaz.
Ne olacak yaparsam he? Ne olacak? Arda'ya mı söyleyeceksin yoksa? Ben karışmıyorum arkadaşlar. Lütfen kavga etmeyin.
Demek ki karışmıyorsun Arda. Yoksa sen de mi onlardansın he?
Rüzgar, kavga çıkartmaya gerek yok. Yok artistlik yapmış da ters ters bakmış da. Biz arkadaşız ya. Neden böyle bir şey yapsınlar? Evet, biz ters ters falan bakmadık. Ders dinliyorduk. Sen kendi kendine triplere girmişsin, tamam mı?
Ben mi triplere girmişim? Ulan ikinizi de döveceğim şimdi.
Rüzgar yapma. Kavgayı çıkartan sensin, tamam mı? Kavga çıkartmaya gerek yok. Haydi eve gidiyoruz Rüzgar.
Arda kes sesini sen, kes, karışma. Gelin lan buraya.
Rüzgar, eğer ki kavga edersen seninle bir daha konuşmam.
Konuşma sen, konuşma be. Sen de onlardansan beni yalnız bırak o zaman. Ben tek takılırım okulda, tamam mı? İkinizi de döveceğim şimdi.
Rüzgar lütfen yapma. Neden böyle yapıyorsun? Kavga çıkartıyorsun.
Ben kavga çıkartmıyorum. Kendileri kaşındılar.
Bak Rüzgar, son kez söylüyorum. Eğer ki kavga edersen bir daha seninle konuşmam.
Konuşmazsan konuşma Arda. Gel lan buraya. İkiniz de gelin. Bakalım hangimiz daha güçlüymüş göreceğiz. Alın lan, kafanıza kafanıza vururum. Özellikle sen Ömer. Özellikle sen.
Eh yeter! Bıktım senden. Yeter be! Seninle mi uğraşacağız? Kavga etmeyeceğiz etmeyeceğiz diyor, zorla kavga ettiriyorsun bize. Öf ya! Hak etti o buna, hak etti. Kendisi sataştı. Aynen öyle Arda. Bizim bir şey yaptığımız yok ya. Kendi kendine artistlik yapıyor bize. Her neyse gidelim artık. Haydi gel Haydar. Bıktım bu rüzgardan da ya.
Kavga ediyorsun Rüzgar, iyi misin?
Kendi kendine kavga çıkartıyor bize sal.
Defol git buradan. Defol git. <laughs> Senin de bundan sonra benim gibi bir arkadaşın yok, tamam mı?
Rüzgar, ben sana demiştim kavga etme diye.
Sen onlarla konuştun. Sen onlardan yana oldun.
Ben onlarla konuştum çünkü sen onlarla küs olabilirsin ama ben küs değilim.
Ben küssem sen de küs olacaksın, tamam mı? Beni yalnız bırakmayacaksın.
Allah Allah, sana mı soracağım?
Oluruz daha iyi.
Okuldaki arkadaşlarımız da kavga ediyor, kavga çıkartıyor.
Bundan sonra
Sonra düşman olacakmışız. Olursak olalım. Bakalım hangimiz daha güçlü görürüz o zaman. Düşmanmış. Bir tane bile arkadaşın kalmayınca anlarsın sen düşmanlığı. Her neyse, şey çaktırmayayım. Ya da babamlara da söyleyeyim ya.
geldim. Aa, aa bacağım.
Rüzgar'ı okulda dövdüler diyeyim.
Of. Merdivene takıldım ya bacağım.
Of, bacağım çok acıyor.
Ne oldu? Rüzgar bacağına ne oldu dostum? Barbie seni dövdü değil mi? Oklavayla bacağına vurdu. Ya da terlikle. Kesin dövdü seni kesin. Bacağın kırıldı mı acaba?
Ya Arda ne saçmalıyorsun sen ya? Barbie falan dövmedi.
Şimdi ben sorarım o Barbie'ye. Barbie dövmedi mi? Yalan söyleme. Rüzgar bak korkmana gerek yok, yanında ben varım.
Ya Arda saçma sapan konuşma. Merdivene takıldım sadece. Barbie neden dövsün beni? O çok iyi birisi.
Demek ki seni dövmedi, merdivene takıldın. Bak bana doğru söyleyebilirsin. Barbie dövdüyse söyle bana, hemen gidip ona haddini bildiririm ben. Korkmana gerek yok.
Arda, Barbie falan dövmedi beni. O çok iyi birisi, yeter artık ya. Bıktım senden mi? Ne biçim düşünüyorsun insanlar hakkında? Çık git şu evden ya, çık git.
Ya ama Rüzgar, ben seni düşünüyordum dostum.
Beni düşünme, tamam mı? Barbie iyi birisi. Ne takıntılı bir insansın ya. Artık çık git şuradan ya. Seninle konuşmak istemiyorum. Sana çok kızgınım şu anda.
Tamam Rüzgar tamam, kızma ya. Ben sadece senin iyiliğini düşünmüştüm.
Düşünme benim iyiliğimi. Yeter artık. Hep aynı şeyi söyleyip duruyorsun. Barbie senin üvey annen gibi, Gülperi gibi kötü birisi değil. Barbie iyi birisi, tamam mı? Bunu artık aklına sok.
Tamam Rüzgar tamam. Öf ya. Ben Rüzgar'ın iyiliğini düşünmüştüm. Rüzgar neden böyle davranıyorsun bana?
Arda, bana bak. Benim iyiliğimi düşünme. Sana ihtiyacım yok benim ya. Hatta bundan sonra biz arkadaş olmayalım ya. Yeter. Bıktım senden.
Ne diyorsun ya? Ne diyorsun? Sadece ben seni düşünmüştüm. Sırf bu yüzden arkadaşlığımızı mı bitireceksin?
Evet, aynen öyle. Sırf bu yüzden arkadaşlığımızı kesiyorum. Bundan sonra beni arama. Bundan sonra bizim eve de gelme, tamam mı?
İyi be, sen bilirsin. Seni düşünen de kabahat zaten. Bıktım senden de be. Şuna bak ya, kendini ne sanıyorsun sen? Sanki sana muhtaç olan var. Git şuradan be. Bundan sonra seni hayatta düşünmem zaten, hayatta. Gideceğim kendime yeni arkadaşlar yapacağım, göreceksin sen. Seni kıskandıracağım. Şuna bak ya.
Evet, şehre geldik.
Onu düşünüyorum iyi mi kötü mü diye.
Arda yarın seni sanayiye vereceğim. Gideceksin fabrikada çalışacaksın, o kadar.
Babacım yapma babacım lütfen.
Hayır, lütfen falan anlamam ben. Yeter artık, bıktım senden. Hem sınıfta kalıyorsun hem kaçıyorsun. Senin günlerce peşinden kovalıyoruz. Bıktım artık senden ya, ne yaramaz çocuksun.
Rüzgar ben şimdi sana ne yapayım ha? Ne yapayım ben sana?
Ne diyorsun Arda, ne diyorsun? Yine ne saçmalıyorsun ya?
Rüzgar evin yerini sen söyledin değil mi? Babamlar geldi beni orada buldular.
Hayır ya, neden ben söyleyeyim?
Sen söyledin biliyorum. Sen söyledin. Babam söyledi hatta.
Eh yeter be. Ben söyledim, ne olmuş? Sen de kaçmasaydın. Senin kötülüğünü istiyorum sanki. Dışarıda başına bir şey gelecek, zombi ısıracak.
Ya sana ne Rüzgar ya, sana ne? Dışarıda başıma ne geliyorsa gelsin, sen neden karışıyorsun? Şimdi ne olacak biliyor musun?
Ne olacak Arda? He, ne olacak? Seni zombiler falan ısıramayacak işte. Artık güvendesin, şehirdesin. Ben senin iyiliğini isterim, tamam mı?
Benim iyiliğimi falan isteme. Yarın babam beni sanayiye verecek. Fabrikaya çalışmaya gideceğim. Bundan sonra seninle konuşmuyorum. Senin yüzünden fabrikada çalışacağım.
Sen benim hep kötülüğümü istedin. Hep, hep benden üstün oldun. Hep babamlar seni daha çok sevdi. Bunu hak ettin Rüzgar. Bundan sonra seninle asla konuşmayacağım.
Konuşma sen konuşma be. Sanki ben seninle konuşmaya meraklıyım. İyilik yapsak yaramıyor, yapmasak yaramıyor. Defol git hadi.
İstemiyorum ben senin iyiliğini. İstemiyorum. Babamlara neden yerimi söyledin ha? Eğer ki babamlar beni bulamasaydı şu anda sanayiye gitmeyecektim. Ama yarın sanayiye gideceğim. Şimdi defol git buradan hadi. Bir daha seni bizim evinin önünde görmeyeyim sakın. Yoksa babama söylerim. Senin babanı da seni de bu şehirden kovar. Çünkü benim babam belediye başkanı.
Senin baban belediye başkanıymış. Ne yapayım? Benim babam da eskiden belediye başkanıydı. Hem fakir amcam asla babamı şehirden kovmaz. Benim